Göğüs büyütme ameliyatlarında esasında e, yaklaşık kırk yıldır falan uyguladığımız teknik belli. E, implantlarla memeyi büyütüyoruz. Son dönemde e, belki teknik olarak e, bir takım değişiklikler olmaya başladı ama bunlar için daha biraz beklememiz gerekiyor. Yağ dokusunun enjeksiyonları anlamında söylüyorum. Genel olarak artık e, hani implantlarda neredeyse tipi bile tartışılmıyor. Silikon jel dolu implantlarla büyütüyoruz. Meme büyütme ameliyatlarında yaptığımız iş esasında bu implantı nereden koyacağımız ve nereye koyacağımız meselesi. Hastaların en çok kafasındaki soru işareti esasında oraya bir yabancı cisim konmasından çok bu izin nerede kalacağı, ya nasıl olacağı, şeklinin nasıl olacağı. Yaptığımız teknik esasında çok büyük bir değişiklik göstermiyor. Sadece giriş deliklerimiz veya giriş yerlerimizi değişiklik gösterebiliyor. Memede en kolay saklanabilen yerler, birincisi tabii ki göğüs altı katlantısı. Ee, ikinci en sıklıkla kullandığımız meme ucu. Ee, üçüncü en sıklıkla kullandığımız koltuk altı ve çok çok nadir, daha çok da tabii ki teknik olarak biraz daha sıkıntılı olan göbek deliğinden konulması. Giriş deliğini belirledikten sonra kas altına mı konulacak? Doku altına mı konulacak? Yoksa her ikisinin altına birlikte mi konulacak? Veya son dönemde biraz daha popüler olan kas zarı altına mı konulacak? Bunun kararını vermek gerekiyor. Ameliyattan önce zaten bunu belirlemiş oluyoruz. Bir takım testlerle, bir takım muayene yöntemleriyle. Meme protezinin burada e, seçimi önemli. Burada da iki tip esasında e, şekil olarak iki tip var. Bir tanesi anatomik veya damla tipi olanlar, bir tanesi de yuvarlak olanlar. Bunlar çoğunlukla jel dolu olanları tercih edildiği için e, çok onun ayrıntısına girmiyoruz. Çünkü yani sıvı dolu implantları çok nadir tercih ediyoruz artık. Bunların da e, konulmasında yine aynı şekilde önceki meme dokusunun boyutu, şekli, yapısına göre karar veriyoruz ve hastayla kararlaştıktan sonra ona uygun implant yerleştirmiş oluyoruz.